Benim destemin antisi diye biliyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Sapladık geçtik. Şöyle klanımızda Türkiye sıralamasında bir klan. Hoş geldim, hoş geldin, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kırk dokuza elli şu an. sekiz bin beş yüz kupa olmak. Bak kalıcı gelin. O benden sonra onun klanına bunun klanına gitmeyin. Birkaç gün sonra herkesi büyük yapacağım. Burada kalıcı olduğunu düşündüğüm. Gördüğünüz gibi klanın e, birincisiyim sondan. dört bin iki yüz kupayla. <laughs> Yapacak bir şey yok. Savaş durumuna bakarsak geçmiş savaşlarda otuz beş bin puan yapmışız. Bu savaşta daha yeni başladı savaş tabii canım. Ama gene birinciyiz yani. Savaş yeni başladı. Bugün iki tane kart açtın. Nasıl lan? dokuz bin olanları alıyorsunuz oğlum, nasıl gerek? Ama o zaman nasıl sıralamayı oynayalım oğlum, manyak. Ben Mafi'yi bile attım klandan. <laughs> Mafik vardı klandan attım. Şimdi Mafik onların klana gitmiş. Bizimkilerin. Kendine müsyonu klana almışlar. Kemal beş yüz kupa <laughs> amına koyayım. Kemal'i klana almışlar, geri attılar. Bir de yardımcı lider vermiş. Kemal birilerini atmış klandan falan. Şöyle buradan. Şu emojileri size soracaktım. Bunlardan alınır olan var mı? Bunlardan alınabilecek var mı sizce? Hangisini almalıyım? Yok yok yok, alma alma alma. İyi o zaman almayayım ya. Aha abi I D ne klanı? Kanka I D değil de direkt Ahmet El Primo yap. I D nerede? I D'si de bu. G R Y V J U L sekiz. Tokmak bekle Amik. Ha tokmak şu mu? Tamam onu alırım o zaman. Ortadaki alınır manası hiçbir şey bilmeden kart atıyorsun demek. Onu ben anlamadıysam karşımdaki adam nasıl anlasın amına. Pes Royal alacağım. Aa hoş geldin canım. Kaç kupayız? dokuz bin. Eyvallah canım. Bak lütfen kalıcı ol Kuepro ya. Bir klan gördüğün gibi Türkiye sıralamasında bir klan. Geliyorsunuz ondan sonra çıkıyorsunuz. Alıçıyor falan gidiyorsunuz amına koyayım. Bu... Bir de ben bir yardımcı lider seçeyim ya. Aranızdan birini yardımcı lider yapacağım ama. Gerçi onu yayın dışında yaparız ya. Ya böyle kalıcı olun, takılın klanda biri yardımcı lider olsun, sonra da herkesi büyük yapacağım zaten. sekiz bin dört yüz on bir kupayım. Kanka dolduk ki ya. Şeyleri atayım mı? Gelecek misiniz? Ama adamlar oynuyor oğlum. Oynamayan var mı? Bağış yapmayan. Bak şu arkadaş bağış ikidir yapmıyor. Bu arkadaşı atıyorum. ikidir. İkinci yakalayışım, bu arkadaş bağış yapmıyor. iki sıfırlanmadan beri. Bu arkadaş yapmıyor da sekiz bin altı yüz kupa nasıl atalım şimdi? El gitmiyor ki amına koyayım atmaya. sekiz bin beş yüz, sekiz bin. Aa bak bu arkadaşı on beşler yakalıyorum, bağış atmıyor. Vortex bizim Necati abiden mi acaba ya? İnşallah o değildir. Tamam, iki kişilik boş yerimiz açık arkadaşlar. Gelin sıralamada amına koyalım lütfen, bak şu aliçolar bizi geçmesin, gözünüzü seveyim. Telefon iPhone on beş. Acımıyor. Aleykümselam, aleykümselam. Şöyle bir tane maç atak mı lan?
Şöyle on ikili seviye evrimli cadım var. Benim levelim için bu arada bunlar bence bayağı iyi. Benim levelim daha kupaya baksana, dört bin iki yüz kupayım, yirmi üç levelim. Ali abiler ezeli düşman. Geçemezler. Geçemezler oğlum zaten. Şöyle bir kart takası verirsenize bakayım. Kart takası ee, Ender bana destansı lazım. Ben Aliko'nun klanı takipteyim. Tamam ama sakın gitme oraya. Şöyle bir maç atayım da gözünüz oyuncu görsün aminim. Yasaklı kart atma piç. Bazılarına karşı mesela çok havadan oynayan olan adam varsa savunamıyorum. Oğlum adamın şeyi bile farklı lan. Ok atan çocuğu farklı kupadaki. Gel gel fişekçi gel. Amına. Tamam güzel savunduk biraz. Hypnos'u izliyor musunuz Clash Royale oynayanlar? İstanbul Türkçesiyle konuşan abi bir anda göt deliğimizi zorladı falan diyen abi. O abi çok hoşuma gidiyor benim ya. Ama yeter bokunu çıkarma kardeş. Şunun arkasına bir cadı denemesi. Şuraya da bir fıçı denemesi. Benim kupayı sekiz bin dört yüz yapamam yapamam. Sıralama oynayan bir klanız. Oğlum bu adamın okçusu çok fena oynuyor lan. Yarrağı yedik. Arkadaşlar bu maçı büyük ihtimalle lose alacağız. Ananı fişekçini. dört bin altı yüz oldum da sıktı şu an. Ya oyun biraz pay to win'e dönmüş oğlum. Baya ya ananın amı yeter. Bak bir de farklı yere attı. Bu kim oğlum? Evrimli bombacı ne oğlum? Abi bu adam bizi sikecek ya. Bu maçı skiplesem mi direkt? Dur alengerli oldu bir dakika. Neden X hesabı yapmıyorsun? Ya bu maçta yapmadım ya. Zaten belamızı sikiyor ya. Ne yapayım? Tesla yattığım yere bak. İkisi hepsi öldü bir anda la. Ana kule sekstivasyonu yapamadım. <laughs> Yarray ya.
Ananın amı. Oğlum ona niye vurdu? Arkadaşlar biraz götümüzü deliyorlar. Hypnos usulü. Ananı sikim. Abi bu adam beni sikmesinde ne yapsın? Siktire saldım mı maçı? Ben de gülüyorum orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Siktir git. Emre'cim hoş geldin klana. sekiz bin beş yüz doksan. Gülmeyin. <laughs> Gülmeyin. Şu oyunun sesini biraz kıssam her şey düzelecek bence. Tamam şu an daha fokusum. Ama abi hep benden yüksek leveller geliyor. Allah nereye attın oğlum onu ya? <laughs> Yarrak gibi oynuyorum şu an. Yemin ediyorum maç geçmişime bakın bir tane lose yoktur ha. Game sense siktir et şu an bir sikim yok ya. E sonra amına koyayım. Tamam. Şöyle belki bırakır. Güzel tomruk. Ha okların al amına koyayım bir de şunu. İksirim var mı hala? Ananı sikeyim. Ananın ama ne iksirmiş oğlum bundaki. Benim klan liderim böyle oynamaz, ben Aliko'yu. Siktir ha, Aliko'larla versus attım oğlum ben. Aliko'lara sapladım oğlum. Klanla versus attık, ben yendim onları arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani, onu kabul edelim. Çok iksir harcadım ya. Şunu yolda gelirken öldürse iyi olacak. Ananı sikim zaten iksir çıkarım. Ananın amı al o zaman. Tomruğu da at buraya. İksiri kalmadı tomruğa herhalde. Güzel hasar verdik ha. Tamam onu da kuleye öldürecek zaten. Derken bu nereye geliyor? Şuraya geliyor. Güzel tamam. Okeyiz bak. Şu an okeyiz bak. Şunu kapat oğlum, bu ne? Ekrana baktım baktım.
Şunu direkt buraya at amına koyayım. Sonra uğraştırıyor bizi pezevenk. Şöyle onu vurdurtmayacağım. Vurdurttum. <laughs> Şunu da buraya atak da bir desteği olsun pezevengin. Ananı sikim, ne yapayım ona? Tamam, güzel yaptım. Şöyle bir tane bundan atsak, bir tane şuraya bundan atsak. Evrimli zaten cadı. Onun canı yenilecek. Tamam derken şöyle onun amı sikilecek. Şöyle bir tane bundan atsak hepsine birden vursa. Bir yarrağım olmadı. Derken kuleye aldık sayılır ya. Şöyle bir cadı daha çık buraya. Aa nereye geliyor? Şöyle direkt hepsinin ortasına. Tamam, siktik arkadaşlar. Okey. Fake yemem oğlum fıçıdan. Kazertim. Ne zaman görülmüş benim fıçıdan fake yediğim? Az var ya, üç saniye olsa kuleyi üçleyeceğim ha. V S geliyor mu? Abi iskelet ordusunu tak. Var zaten. Pestrol'i daha almadım. Pestrol'i biraz bitirdikten sonra almayı düşünüyorum. Şu an hala winleyebiliyorum çünkü. Bu amına kodumun öyle bir oyun ki her Pestrol'ün sonuna doğru winleyemeye, winleyememeye başlıyorsun. Pay to win yani. Harbi pay to win. Şöyle bir maç geçmiyor. Bak oğlum benim hiç losum yoktur lan. Bak zafer zafer bir tane yenilgi bir tane. Bunlar klan V S'leri. <laughs> Bu da kuzenimle V S. Dün bayrama geldiler. Kuzenim bu benim. E, sayılmaz yani. Zafer zafer. Bu diğer kuzenim. Zafer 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 zafer. Zafer zafer. Şu anneannemle olan V S. Birazcık var. F on bir yaparım canım. Yaptım, bir şey olmadı. Şey ayarlayacağım. Bu maçtan sonra ayarlayacağım. Lose olanlar tanıdık canım. Ama bu orospu çocuğunu oynayanları gerçekten hiç sevmiyorum ya. on iki level anan amı. Güzel alev topu. Hadi ya oraya bir şey at ya buraya bir şey at yarram. İkisine de bir şey attı. Ona bir şey atmayacağım. Ona bir şey atayım değil mi? Keşke atsaydım, mal mıyım ben amına. Şöyle valkür atayım. Hadi Allah'a emanet.
Aslı ablan gideceğiz, geliyor mu?
Yok ya.
Aslı girelim.
Yok gelmeyeceğim.
Gel Hasan gel spor salonuna bak.
Dur bakmayacağım salonuna anne. Baktık ona zaten. Anne! Bebek geliyordu bebek.
Bebek gelmiyor.
Ama olur mu böyle? E benim ebesim bebek sevme kursağımda kaldı.
Evet oğlum. Neyse yine gelir inşallah. Ha şimdi abla niye yemiş?
Lambayı yak ya, kamerama gidiyor.
Hani neydi?
Kamerama ışık gidiyor.
Ha. Beni dinle, gelsene sen de.
Ya ne geleceğim ben ya? Yayın yapacağım ben.
Samimiyet had safhada. Onu zıplamadan işte yiyedin amını. Yarra yedik. Ya ama var ya bütün olayı dağıttı annem. Anasının amıymış ya. Bitti kule gitti. Ya bu işte hep annem yüzünden yeniliyorum şu an ya. Hiç mikrofon kapatma falan hiçbir şey yok bende. <laughs> Baba şöyle bir ana kule aktivizasyon için yani. Eee <laughs> olmadı. Oğlum benim evrimli cadım yok muydu? Anasının amı. Kulen gitti gerizekalı. Yarra yedik. Ananı sikeyim ya. Acil bir kulesini almam lazım. Gerizekalının var ya şöyle kartlara atacağı hiçbir şey yok. Ananın amı. on beş saniye. At at ne var ne varsa at amına kodumun oğlum. Allah için bir tane vur. Ana kule gitti ananı sikim aldı aldık da. Aldım ama bir kulesini. Hedef ne abi? Hedefine ulaşmak önemli olan hedefinize ulaşmak. Benim hedefim neydi? Bir kulesini almak. Kazanmak veya kaybetmek yoktu o hedefte. Bir kulesini aldım. Adamlar klandan çıkacak şimdi. <laughs> Ananı sikeyim. Ya yemin ederim oyun para yatıracağım şimdi ya. Vallahi şey olmuyor. Yayın dışı hepsini bilmiyoruz ya. iki nokta on rahat. Kanka ne değiştireyim bu destede, var mı öneriniz? Ya bu desteği ben seviyordum. Oyuna başladığımdan beri bu desteği oynuyorum. Ekranı ayarla. Dur ekranı ayarlayayım. O sırada desteğe bir bakıverin. Pencere yakalama. Yakalanacak bir pencere. Bunu seçtim. Bunu da gel böyle en alta al. Heh, tamam. Ne sikim değişti? Bir sikim değişmedi. Heh. Tamam. Ne alttaki karalık sizde de var mı?
Şöyle kalsın. Tesla yerine Cehennem Kulesi olur aslında. Mega al. Abi Mega oynayamam. Mega oynadığım zaman benim var ya şerefime hakaret ettiğim bir gün olur bak. Mega Şövalye oynayan bir şey demek istemiyorum. Şimdi Emin kardeşim falan da oynuyor. Siktik onu ama. Ahmet turnuvadan maç kazan. Okuyorum Esat okuyorum da şu an turnuva oynayasım yok ya. Şerefi siktir et al. <laughs> Almayayım ya Mega. Mega oynayan vurduruyor abi. İksir golemi yok ki bende, açık değil. O derece bak. O, o şeylere o kadar karşıyım. Harbi açık değilmiş lan. Dur bir şans daha verelim. Abi anti atıyor şu an. Ben sabahtan beri otuz beş tane bin aldığım için. Bir şans daha verelim. Bu sefer biraz fokus oynayacağım. <laughs> Ama ne yapayım? Herkes bu orospu çocuğunu oynuyor. Onu atlama ananı sik. Abi bir de prenses falan attı arkadan. Sige. Al şurada biraz takım. Gene arkadan mega çıkacak bu amına kodum. Ya da oraya direkt mega atar. İyi hasarda öne geçtik amına koyayım. Yarram. Orospu çocuğu ya. Her bütün efsaneviler var. Bende yok ki hiçbiri. Desteği değişmeden lazım. Mega desteğini çiğ çiğ. Mega kanka öyle işte. Emin Mega ile oynarken siktim Emin'i bu arada. Ananı. Orospu çocukluğu yapma. İksir çıkar, iksir şey çıkar ya. Vursun bu hasarı. Ben de şuradan bunu atayım amına koyayım. Öl orospu oğlu. Tamam hasarda gene siktim. Trade trade sikiyorum hasarda ama bu mega'ya attığı gibi geliyor abi. Yapacak bir şeyim yok. Al bunu orospu çocuğu, kulen gitti. Prenses ona odaklan. Eyvallah. Şunların ikisi bir tane vursun. Bir tane daha vur. Bir tane daha oğlum helal. Tamam kulesi gitti. Bu kaç vuruyor lan kuleye? Bunu buraya atak. Ananı. Aa! Al oraya al orospu çocuğu al.
Alev topum var. Gerizekalı şey yapamayacağım sanıyor. Sikeceğim onu alev topuyla en son. Hatta şöyle prensesi de aradan çıkartaraktan. Şuradan direkt cadıyı attım. Cadıyı unutturdum. Cadıyı unutturdum. Koruma attı orospu. Şu var ya, şu silah şöyle öldürseniz. Öldürmediler. Oğlum amına ineyim öyle. Tomruk at, ne atayım ama. Uuu, yapma be. Prenses var ki arkada. Atlama atlama. Öldür orospu çocuğu, öl artık. Ana iksir bitmiş. Oyunu maçı izliyorum. Ben de sizinle bir farkım yok ki. İksir de olmuş. iki x olunca benim kafa gidiyor ya. Sikin arkadaşlar. Aha aha! Aha! Dur! otuz dört! Aa, iyi orospu çocuğu. Mega şövalye oynuyor. Amına siktiğim yenildi bana orospu çocuğu. Abi karnın levelleri yükselt, level atla. Ne yapayım, para mı yatırayım oğlum? Her şey parayla. Bir de benim levellerim levelime ben bak dokuz kural sevi kura, kral seviyesi dokuz benim, tamam mı? dokuz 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 olan sadece üç tane var. Biri on iki, on bir, on, on, on. Ne yapayım oğlum? Buradan kart da atmıyorsunuz zaten. Harun'um hoş geldin. dokuz bin kupa. Vallahi siktik aliçoları sıralamada ya. seksen altı bin bu güncellenmemiş herhalde. Arkadaşlar haftalık bağışa bir bak amına koyayım. on üç bin bağış mı olur haftalık ya? Yükseltilebilir kartları yükselt. Ama o zaman on seviye kral kupasına çıkmaz mıyım? Ondan sonra da karşıma on ikiler falan gelmez mi? Ya benim için iyi mi olur kötü mü olur? on ikiler bot diyorsun da amına koyayım, bunlara yeniliyoruz daha. Parayı harcama. Aa oğlum biriniz öyle diyor, biriniz böyle diyor amına koyayım ya. Ne kadar yatırım? Kanka bir tane pes aldım sadece. Abi şu var leveli bir yirmi dört yapak da belki kral, kral seviyem yükselir ama.
Bugün Rasta Sensei'ye falan yazsam mı ya? Dün geldi bugün de gelir mi acaba? Ne yaptım ben? Neyi kapattım? Yayına çık, tamam. Yunus gelirse bir de Vivi'yi de çağırak. Onun bu ara biraz küs arkadaşlar. Onları da bir barıştıralım artık. Yunus'la Sensei ile Vivi'yi. <laughs> İkisini barıştırdıktan sonra bakalım hayırlısıyla. İyi. Vallahi yirmi dört olduk bakalım. Şimdi benim kule seviyem yükseldi mi? Bir maç daha atayım son. Aleykümselam canım. Joker kart kullan, arttırsana o dokuzları. Yok ki Allah. Bu orospu çocuğundan bende de var. Kullanacağım en son. Ender Joker kartı yok kanka ya. Var da yeterli değil herhalde. Şimdi bir bakacağım. Ona değil, şuna odaklansana oğlum. Heh. Oha bin altı yüz kalmış canı amına. Kral kulem de yükselmemiş. Hiçbir sik olmamış. yirmi altıda mı yükseliyor? O nedir? Hazırdan bekletiyorsun orospu çocuğu. Ben atmadan zaten atıyormuş ki onu zaten. Ben üstüne atmış gibi oldu roketin. Tamam, oraya bir iksir daha kullanacağım. Bağırma ananı var ya şimdi. Vurma ha. Okeyiz hala. Seri oyuna roket attı, iksiri yok. Öyle yaptım da geri çıkardı bir şeyler ya orospu çocuğu. Evrimli cadık o. Ananın amı! Bu ne oğlum? Al. Orospu çocuğu cadı her cadı attığımda roket atıyor, bu böyle olmaz ki, oynayamayız böyle. Lan yeter, iksirin bitmiyor mu senin piç?
Bu evrimli orospu çocuğu ne yapıyor? Anasını sikti kulenin. Zehir atıyormuş. Şunu vurmadan öldürsenize. Var mı roketine? Orospu çocuğu gel. Valkürü varmış. Güzel. Haydi oğlum. Ama sikildi. Ada kulenin önünden döndü. Orospu çocuğu seni. Her şeyi at. Şimdi evrimli cadı dönerse çok iyi olur. Ana ama sikildi. At roket at hadi. Atmaz mı orospu evladı? Evrimli cadıyla normalin farkı ne? Kanka! Au! Sikerim ya böyle. Oyunun amını. Şunu kapat. <laughs> Bunu kapatayım ben hemen. Sikerim ben Rust oynayacağım ya. Sil oyunu sana yazık. Siktir lan Kaan, ben hep böyle oynamıyorum ki ya. Oğlum para yatırınca herkes diyor.